Merhaba sevgili dostlar. Bu yüzden bugün piyasadaki en güvenilir ve gösterişsiz arabalardan bahsetmeyi öneriyorum. Tamir faturalarında iflas etmemek için hangi kullanılmış arabayı satın almalısınız? En iyi ikinci el arabayı seçerken öncelikle göz önünde bulundurmanız gereken en güvenilir ve bakımı en az olan modelleri listeleyeceğiz. onuncu sırada ise sınıfının en güvenilir crossoverlarından biri olan üçüncü nesil Honda C R V yer alıyor. Araç iki bin altı iki bin on iki yılları arasında üretildi ve iki bin dokuz yılında yenilendi. Seçim klasik otomatik veya manuel şanzıman, güvenilir dört tekerlekten çekiş ve dayanıklı iki ve iki nokta dört litrelik motorlar arasındaydı. Mükemmel tasarımı ve geniş iç mekanı bu modeli rakipleri arasında lider konuma taşıyor. Artıları: güvenilir motor. iki yüz elli üç yüz bin kilometreye ulaşana kadar varlığını unutmanızı sağlayan bir zamanlama zinciri tahriki. Planlı bakımları yapmak yeterlidir. Yağ, filtreler ve tahrik kayışının değiştirilmesi. Eksileri: dört yaşından büyük araçlarda ikinci veya üçüncü vites debriyaj basınç sensörünün değiştirilmesi gerekebilir. Ancak değiştirmeden önce sadece kontakları temizlemeyi denemeniz önerilir. Şasi. Zayıf nokta direksiyon kremayeri, güvenilirlik sıralamasında dokuzuncu sırada. Crossover pazarının en çok satan, ferah ve kullanışlı modeli Nissan Qashqai yer alıyor. iki bin sekiz yılında Qashqai A bir ikinin üçüncü sıra koltuklu genişletilmiş versiyonu ortaya çıktı. Crossover, dört tekerlekten çekişli veya önden çekişli olarak bir nokta altı ve iki litrelik motorlarla sunuluyor. Manuel şanzıman ve sürekli değişken şanzıman seçenekleri sunuluyordu. C V T şanzımanlı ve iki litrelik motora sahip model bir nokta altı litrelik motora sahip olana göre daha güvenilir kabul ediliyor. Uygun bakımla C V T'nin kullanım ömrü iki yüz iki yüz elli bin kilometredir. Sorunların başında kötü yollarda agresif sürüş ve zamanında yapılmayan yağ değişimleri geliyor. Zayıflıklar. Arka motor takozları arızalanması halinde motorda yük oluşturur. Bu durum vites değiştirirken veya yüksek hızda giderken şanzımanın sarsılmasıyla fark edilir. sekizinci sırada ise ikinci pazarda yoğun talep gören D sınıfı sedan Toyota Camry X V kırk yer alıyor. Camry iki bin altıdan iki bin on bire kadar üretildi ve iki bin dokuzda yeniden tasarlandı. iki nokta dört litrelik yüz altmış yedi beygir ve üç virgül elli litrelik iki yüz yetmiş yedi beygir motorlarla donatılmıştı ve manuel veya otomatik şanzımanla geliyordu. Artıları: iki nokta dört litrelik motor güvenilirliğin standardıdır sözde milyoner. Süspansiyon pratik olarak yıkılmaz, ilk sorunlar ancak yüz yirmi bin kilometreden sonra ortaya çıkıyor.
Ön desteklerin ve dengeleyici burçlarının değiştirilmesi. Eksileri: seksen yüz bin kilometrede soğutma sistemi pompası ve tahrik kayışı gergisi arızalanıyor. üç virgül elli litrelik motora sahip versiyonlarda ise yüksek yük nedeniyle otomatik şanzımanda sık sık sorunlar yaşanıyor. yedinci sırayı ise büyük sedan tutkunları için mükemmel bir seçenek olan dördüncü nesil Ford Mondeo alıyor. Araç iki bin yediden iki bin on dörte kadar üretildi ve iki bin on yılında yenilendi. Modeller sedan, liftback ve station wagon kasa tipleriyle üretildi. En güvenilir versiyonları ise Aisin otomatik şanzımanla donatılmış iki ve iki nokta üç litrelik motorlara sahip olanlar.
Nachteile?
Artıları: güvenilir manuel ve otomatik şanzıman, debriyaj yüz elli bin kilometreye kadar dayanabiliyor. Eksileri: zayıf direksiyon, hidrolik direksiyon sıklıkla arızalanır. Direksiyon rotları ve uçları altmış yetmiş bin kilometrede bir değiştirilmelidir. Altıncı sırayı ise iki bin beş yılından bu yana üretilen efsane otomobil Ford Focus'un ikinci nesli alıyor. iki bin sekiz yılında ön ve arka görünümde değişiklikler yapılarak yeniden tasarlandı. Model beş gövde stilinde sunuldu. üç ve beş kapılı hatchback, sedan, station wagon ve üstü açılır. Motorlar: hacim bir nokta dört, bir nokta altı, bir nokta sekiz ve iki litre. En güvenilir ve bakımı en kolay motorlar bir nokta dört ve bir nokta altı litrelik seksen ve yüz beygir motorlardır. Yapısal olarak benzerdirler ve minimum bakım gerektirirler. Trigger kayışını ve makaralarını her seksen doksan bin kilometrede bir değiştirin. Bujileri her otuz bin kilometre bir değiştirin. Şanzımanlar. Otomatik şanzımanın güvenilirliği kanıtlandı, zamanında yağ değişimiyle. bir nokta sekiz litre motorlu versiyonlarda agresif sürüşten diferansiyeldeki uyduların aşınması dolayı mekanik şanzımanda sorunlar yaşanabilir. Eksileri: boya açıkçası zayıf. Kapılarda, eşiklerde ve tekerlek davlumbazlarında hızla çentikler oluşuyor ve bu da korozyona yol açıyor. Paslanma genellikle bagaj kapağında, tavanda, ön cam alanı ve çamurluklarda görülür. Beşincilik ise şık ve güvenilir bir otomobil olan Honda Civic K sekiz jenerasyonuna gidiyor. Model iki bin altı iki bin on bir yılları arasında sedan ve beş kapılı hatchback gövde tipleriyle üretildi. Montajı Japonya ve Türkiye'de yapılan araçların Japonya montajının kalitesinin daha yüksek olduğu belirtildi. Motorlar. Ana motorun hacmi bir nokta sekiz litredir. üç kapılı gövde yapısına Type R ve iki litrelik motora sahip versiyonlar ise derecelendirmeye dahil edilmiyor. Şanzımanlar. Otomatik şanzımanlı hatchbackler, bakımı daha masraflı olan düzenli debriyaj değişimi gerektiren robotik şanzımanlarla değiştirildi. Bunun dışında hem motorlar hem de şanzımanlar son derece güvenilir olduklarını kanıtladılar. Artıları, boya kaplaması yumuşak olmasına rağmen korozyona karşı iyi direnç gösterir. Pas, ilk model arabalarda bile nadir görülür. Kaliteli analog yedek parçalarda uygun fiyat. Eksileri, orijinal yedek parça maliyetinin yüksek olması. Süspansiyon düzenli bakıma ihtiyaç duyuyor. Ön amortisörler ve destek yatakları yaklaşık altmış bin kilometre dayanıyor. Dördüncü sıra Kia Rio. Bu araba güvenilirliği ve gösterişsizliği nedeniyle uzun zamandır popüler bir satıcı olmuştur. Taksi şirketleri tarafından toplu olarak satın alınıyor ve araba tutkunları bu arabalarla ilgili herhangi bir sorun yaşamayacaklarından emin olarak bunları seçiyor. Rio, Solaris ile aynı platform üzerine inşa edilmiş olup benzer ünitelere ve yedek parçalara sahiptir. Farklar sadece tasarım ve ergonomidedir. Motorlar bir nokta dört litre yüz yedi beygir, bir nokta litre yüz yirmi üç beygir. Her iki motor da güvenilirdir ve kritik bir kusurları yoktur. Tasarım özellikleri: zamanlama tahriki, yaklaşık iki yüz elli bin kilometre kullanım ömrüne sahip bir zincirle donatılmıştır. Manuel şanzıman dayanıklıdır. Debriyaj çoğu zaman yüz yirmi bin kilometre ve üzeri dayanır. Otomatik şanzımanlarda bazen supap sıkışması sorunları yaşanıyordu ve vites geçişlerinde sarsıntılara sebep oluyordu. Ancak bu tür kusurlar garanti kapsamında giderilmiştir. Kusurlar, tıkalı bir katalitik konvertör bozulmaya ve parçaların motora kaçmasına neden olabilir. Sahipleri genellikle bunu bir alev tutucu ile değiştirir ve oksijen sensörlerini programlı olarak devre dışı bırakır. Üçüncülük ise Volkswagen Polo'nun. Yıllar geçtikçe halkın gözdesi haline gelmiştir. Bu model, kompakt yapısı ve güvenilirliği nedeniyle büyük şehirlerin ve küçük Avrupa köylerinin gözdesi haline geldi. Motorlar bir nokta altı litre, seksen beş ve yüz beş beygir. iki bin on beş yılından sonra doksan ve yüz on beygirlik versiyonları eklendi. Özellikler: on iki yıl korozyon korumasına sahip galvanizli gövde, eşiklerde, B direklerinde ve gövde aksamlarında yüksek dayanımlı çelik kullanılmıştır. Kusurlar: iki bin on üç yılından önce üretilen bir nokta altı litrelik motorlarda elli bin kilometre üzeri kilometrede silindirlerde çizikler oluşabiliyor. Tamirleri pahalıdır. Kabindeki sert plastik konforu azaltıyor. Sıralamamızda gümüş madalyayı, pratiklikleri ve güvenilirlikleriyle güven kazanmış en çok satan araçlar olan Renault Logan ve Renault Sandero aldı. Modellerin özellikleri: Logan bir sedan, Sandero ise bir hatchback.
Teknik olarak aynılar, tek fark gövde tasarımında. bir nokta dört ve bir nokta altı litrelik motorlar güvenilirlikleriyle öne çıkıyor. Daha güçlü bir seçenek tercih edilir. Sorunlu alanlar. Su pompası kırk altmış bin kilometrede bir arızalanıyor. Eksantrik mili ve krank mili kontaları. Çoğu araçta sıklıkla sızıntı meydana gelir. Otomatik şanzıman D B iki yüz iki B C iki bin ondan beri. Soğutma radyatörünün olmaması nedeniyle aşırı ısınmaya meyilli. Sorun, ılımlı sürüş ve zamanında yağ değişimi ile kısmen çözülebilir. Artıları, süspansiyon, enerji emilimi ve sürüş yumuşaklığı açısından sınıfının en iyilerinden biri. Orijinal sarf malzemelerinin maliyeti düşüktür. Eksileri, amortisörlerin kullanım ömrü ortalama altmış bin kilometre civarındadır. Tekerlek rulmanlarının kısa ömürlü olması bazen otuz bin kilometreden sonra arızalanıyor. iki bin yedi yılına kadar gövdenin korozyona karşı dayanıklılığı zayıftı. Ancak bu tarihten sonra galvanizli metal kullanılmaya başlandı. Reytingimizin kazananı onuncu nesil Toyota Corolla oldu. Bu araba dünyanın en çok satan arabası olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Başlıca avantajları güvenilirlik ve pratikliktir. En yaygın versiyonları bir nokta altı litrelik motora yüz yirmi dört beygir sahip olanlardır. bir nokta dört litrelik motora sahip versiyonu ise daha az yaygın ve şehir içi kullanıma daha uygun. Şanzımanlar. Manuel ve otomatik şanzımanlar güvenilirlik açısından yüksek notu hak ediyor. Robotik şanzıman sorunlara yol açıyor. Debriyaj ve debriyaj rulmanı nadiren elli bin kilometreden fazla dayanıyor ve vites değiştirme aktüatörü risk altında. Şasi yüz bin kilometre üzeri kilometreye sorunsuz dayanır. Sadece denge çubukları ve burçların değiştirilmesi için minimum yatırım gerekecektir. Vücut, korozyona karşı mükemmel direnç. Araç bir kazaya karışmamışsa, onuncu nesil araçlarda gövdede pas bulmak zordur. Eksileri, yeniden şekillendirmeden önceki modellerde zamanlama zinciri gergisinde ve su pompasında sıklıkla sızıntılar oluyordu. yüz bin kilometre üzeri kullanımlarda, aktif sürüş esnasında yağ tüketiminde artış gözlemlenebilir. İşte puanlamamız tamamlandı. Sizce hangi model birinciliği hak ediyor? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, beğenin ve kanala abone olun. Önümüzdeki dönemde çok daha ilginç zirveler ve haberler bizi bekliyor. Görüşürüz.